Değerli takipçilerimiz, bu kez farklı bir video ile karşınızdayız. BİM'in cep telefonu uygulaması indirimleri var. Bunu Google Play Store'dan ya da Apple iPhone kullanıyorsanız oradan indirebiliyorsunuz. Değişik ürünler var, kapınıza gönderiliyor. Keysmart sekiz kilo kapasiteli çamaşır makinesi üç bin dokuz yüz lira. Misty taraklı saç düzleştirici de üç yüz kırk dokuz T L. Chef Pro Blender seti üç yüz yirmi dokuz lira. Bu ürünler BİM mağazalarında raflarda yok arkadaşlar. Bakın internet sitesine girin, orada da bulabilirsiniz BİM'in ya da cep telefonunuza uygulama indiriyorsunuz, oradan alışveriş yapıyorsunuz. Tefal Premis Japon çiçeği renkli tartı yüz doksan dokuz lira. BİM Aktüel'de Rising Sports Batman üç tekerlekli scooter üç yüz doksan dokuz T L. General Mobil'den Pro yüz yirmi sekiz gigabaytlık cep telefonu dört bin altı yüz doksan dokuz lira. Kumtel fritöz yağsız beş buçuk litre Air Fryer serisi bin üç yüz doksan dokuz T L. Delta sandık tipi derin dondurucu yüz doksan litrelik, bunun da fiyatı yaklaşık dört bin lira. Casio kadınlar için kol saati siyah, e, kordonlu, deri kordonlu iki yüz doksan dokuz lira. Intex'ten ananas bebek havuzu, böyle gölgelik gibi aslında güzel düşünülmüş bir şey bebekler için üç yüz kırk dokuz lira. Kumtel'den Turbo cam fırın beyaz renkli iki bin iki yüz elli T L. Yeni gelenler hoş geldiniz diyelim. Vefalı abonelerimiz değerli dostlar, beğen butonuna bastığınız için de sağ olun. Başka neler var? MyValise Expo üçlü valiz seti. Küçük boy, orta boy, büyük boy olmak üzere tamamının fiyatı bin iki yüz kırk dokuz lira. Braun şarjlı saç ve sakal şekillendirici üç yüz yetmiş dokuz T L. Alt tarafta, e, gösterdim arkadaşlar. Google Play'e girince şu sol alttaki o resim çıkıyor. BİM uygulaması. Apple Store'da da BİM logolu şey çıkıyor. Bunları yükleyip indirebilirsiniz cep telefonunuza. Oradan görürsünüz bu ürünleri. Samsung Bluetooth kulaklık üç yüz lira. Keysmart'ın dört programlı bulaşık makinesi üç bin dört yüz doksan dokuz T L. Kumtel Inox set üstü ocak yedi yüz doksan dokuz lira. Keysmart'ın sekiz kilogram kapasiteli çamaşır kurutma makinesi üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Çamaşır kurutma makinesi kullananlar var mı? Ne diyorsunuz? İyi mi yoksa dışarıya, e, çamaşırlar filan mı asıyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Hometech Alpha on klavyeli tablet var. Bazen yorumlarda soruluyor. Klavyesi dahil arkadaşlar. Klavyeli şekilde satılıyor. bin üç yüz doksan dokuz lira. Sipariş veriyorsunuz. Evinize, e, teslim ediliyor. Keysmart cam davlumbaz yedi yüz kırk dokuz lira. H P Laptop A M D Ryzen üç işlemci dört bin yedi yüz doksan dokuz T L. Philips toz torbası süpürge bin beş yüz doksan dokuz lira.
Proware kırıcı ya da delici matkap nasıl kullanmak isterseniz dört yüz doksan dokuz T L Bim internet alışverişi içinde. Mercusys Wi-Fi menzil genişletici evinizdeki, e, internet sinyalini daha kuvvetlendiriyor. iki yüz yirmi dokuz T L. E, bir izleyicimiz sormuş bunlar markete ne zaman geliyor diye. E, değerli dostlar, bunlar markete gelmiyor. Cep telefonu uygulamasını BİM'in indiriyorsunuz, orada buluyorsunuz, oradan takip ediyorsunuz. Xiaomi Vacuum Mop iki Pro Plus robot süpürge altı bin dört yüz doksan dokuz lira. T C L kırk üç inçlik Full H D Smart L E D televizyon dört bin altı yüz lira. Stanley termos bir litre dört yüz kırk dokuz T L. H P Omen oyuncu kulaklığı iki yüz doksan dokuz lira. Jabra yetmiş beş T Elite Bluetooth kulaklık dokuz yüz doksan dokuz lira. Bu Jabra'nın kulaklıkları, e, böyle oluyor, böyle biraz daha fiyatları buralarda oluyor. Proware lazer metre elli metreye kadar ölçüyor, üç yüz doksan dokuz T L. Kiwi dijital gıda kurutucu beş yüz doksan dokuz lira. Babyliss'ten sekiz başlıklı yüz ve vücut bakım kiti dört yüz kırk dokuz lira. Oral-B Genius şarj edilebilir diş fırçası bin doksan dokuz T L. Ee, daha böyle farklı bir makine herhalde bildiğimiz Oral-B'lerden. Kumtel Kettle üç yüz kırk dokuz lira. Kumtel'in böyle bir ürünü olduğunu mesela ben de bu videoda öğrenmiş oldum. Kumtel cam davlumbaz beyaz renkli dokuz yüz yirmi dokuz lira. Samsung Type-C yirmi beş wattlık hızlı şarj adaptörü iki yüz on dokuz lira. Rowenta Premium Care saç düzleştirici sekiz yüz kırk dokuz lira. Bim indirimlerinde cep telefonuna özel, cep telefonu uygulamasına özel tabii. HomeTech elektrikli sıcak su torbası iki yüz doksan dokuz T L. Relax'tan çelik termos iki litre hacimli yüz altmış dokuz lira. Mojo by T-Tech taşınabilir şarj aleti iki bin yirmi bin miliamper yüz doksan dokuz T L. Mojo by T-Tech kablosuz Bluetooth kulaklık iki yüz yetmiş dokuz lira. Alora Garden gölgelikli ve de yatarlı bahçe salıncağı üç bin T L yaklaşık fiyatı. Campout menteşeli ateş kutusu iki yüz doksan dokuz lira. Campout alüminyum katlanır çantalı masa küçük üç yüz doksan dokuz T L. Alora Garden'dan metal bahçe oturma grubu bir tane ikili iki tane tekli bir de sehpası üç bin beş yüz lira. Decolove Kids Collection ahşap çocuk yatağı, bu da çok hoş tatlı duruyor, dokuz yüz doksan dokuz lira. Samsung Galaxy A on iki yüz yirmi sekiz gigabaytlık cep telefonu dört bin üç yüz doksan dokuz T L.
Dönen başlıklı diş fırçası var yüz yirmi dokuz lira. Bu BİM mağazalarına, böyle marketlere de bazen geliyordu bilirsiniz. V-Fit by Voit manyetik eliptik bisiklet iki bin yüz doksan dokuz lira. Lenovo Tab M on yedi tablet var on inçlik bin yedi yüz doksan dokuz T L. Dijitsu hava temizleme cihazı bin altı yüz doksan dokuz lira. Bu arada beğenmeyi unutanlar varsa hatırlatmış olalım. Beğenip bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerin desteğiyle moral, motivasyon, kendimize enerji ve güç kuvvet buluyoruz. Dijitsu bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Android T V medya oynatıcı bin dokuz lira. Xiaomi Mi Wi-Fi Router sinyal güçlendirici iki yüz otuz dokuz lira. Bir fotoğraf yazıcısı e, artıyor sekiz yüz doksan dokuz lira. Purina Friskies, e, kedişler olmadan olmaz. on kilosu üç yüz doksan dokuz lira. Casio kadınlar için kol saati, az önce deri kordonlusu vardı. Bu da böyle çelik kordonlu beş yüz yirmi dokuz lira. Campout el feneri, L E D el feneri yüz yetmiş dokuz T L. Rising Sports Hello Kitty Inline dört tekerli paten altı yüz kırk dokuz lira. Rising Sports kızılötesi lazerli okçuluk seti. Enteresan oyuncaklar varmış hakikaten. Bu kızılötesi böyle lazerli yüz seksen dokuz.